Ülkemizin içinde bulunduğu bu pandemi sürecinde hayatlarını tehlikeye atarak, ölümü göze alarak halkı için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan başta doktorlarımız olmak üzere tüm sağlık emekçilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sinema iyileştirir, değiştirir ve güzelleştirir. Ona gönül verenleri, umut verenleri yalnız bırakmaz. Öyle bir aynadır ki görmek istediğimiz her şeyi görebiliriz. Göremediklerimizi de görebiliriz. Umutlarımızı yeşertir ve bizi hayata bağlar. Ve vefalıdır. Onu sevenler unutmaz, yanında olur, ödüllendirir, sevgiyle kucaklar. Hoş geldiniz, sevgiyle kalın.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sevgili Belediye Başkanımız Rıza Akpolat burayı bize tahsis etti. Elemanlarıyla birlikte arkadaşlarımız başarılı bir çalışma yürüttüler. Teşekkür ediyorum tabii önce. Çocukluğumuzdan beri ilgiyle, saygıyla, hayranlıkla izlediğim değerli sanatçı arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, bacılarım diyeyim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Benim gerçekten çok heyecanlıyım. Bu korona sürecinde o kadar çok tartışma yaşadık ki, bu koronada Altın Koza Film Festivali yapılır mı? Tabii sanat sevmeyenler bu festivalin yapılmasını istemiyorlardı. Onlar için normal tabii. Sanat sevmemek, insan sevmemektir aslında. Sanat sevmemek, barışı sevmemektir, kardeşi sevmemektir aslında. Bunları sevmeyenler elbette sanatın icra edilmesini her alanda engellemek isterler. Biz de onların karşısında inadına sanatı destekleyeceğiz. İnadına sanat etkinlikleri yapmaya her zamankinden daha fazla çalışacağız. 83 milyonun ortak değeri olan Mustafa Kemal Atatürk, Bu kadar sanata değer verirken bizim ondan ayrı düşmemiz elbette söz konusu olamaz. Ve tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'e karşı olanların da bizle işi olamaz. Böyle insanların da hiçbir alanda bizim değerlendirmemiz de söz konusu olamaz. Ve elbette de benim de hepimizin de yolu Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Başka da bir yolumuz yoktur bizlerin, kıymetli kardeşlerim. Tabii Adana deyince sinema akla gelir. Sinema deyince Altın Koza Film Festivali akla gelir. 51 yıl, 27.sini kutluyoruz. Koronada zor koşullarda yapıyoruz.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Merhaba herkese. Menderes aradığı zaman o kadar heyecanlandım ki çocuk gibi. Çünkü Adana benim için gerçekten çok önemli bir şehir oldu her zaman. Çünkü ben 79 yılında Orhan Kemal uyarlaması Erden Kral'ın çektiği Bereketli Topraklar Üzerinde filmiyle Adana Karataş'ta başladım.
27. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali Onur Ödülü Nur Sürer'in oluyor ve ödülünü Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akbulat'ın elinden alıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Alkışlarla sizleri yerlerinize uğurluyoruz.
İnsanın sağken kendisini izlemesi pek hoş bir şey değil. Öncelikle bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçen başkanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Oldukça zor günlerden geçiyoruz. Bir taraftan salgın, ekonomik, politik. Ama bütün bunlara rağmen bu festivalin gerçekleşmesinde emeğiniz için gerçekten sizleri yürekten kutluyorum.
Bana verilen ödüle gelince, onur ödülü, ben bu ödülü son derece onurlu ve ilkeli bir biçimde emek veren Türk Tabipler Birliği'ne hediye edeceğim. Bu hafta içinde sizlerin de selamlarınızı ve alkışlarınızı göndererek onları selamlayacağım. Hem sağlık emekçilerini hem de tabipleri. Tekrar tekrar sağ olun. Aydın günlerde görüşmek umuduyla.
Çok.
Altın Koza'ya ben teşekkür ediyorum. Size ödül verdiğim için sağ olun.
Burada efendim ödül, buyursunlar. Sevgili Sayın Işık Öğütçü'nün elinden alıyor efendim. Buyurun.
Bu ödülü almaktan gurur duyuyorum. Hem sizin elinizden. Çok teşekkür ederim SİYAD jüri üyelerine. Ve ayrıca çok gururluyum Cüneyt Cebenoyan'ın adını taşıyan bir ödül aldığım için. Teşekkür ederim.
Efendim. Tebrik ediyoruz efendim. Buyursunlar. Önce ödülü verelim isterseniz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Artık meslektaşlarından biri olduğumu herhalde içselleştirdim diyebilirim. Uzunca bir süre ben hekim arkadaşlarım için bizim sinemacı Ercan'dım. Yönetmen arkadaşlarım için de ya Doktor Ercan'dı. Bakalım sinema yolculuğumuz nereye götürecek bizi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ederim. Sanırım bir ödülümüz daha var. Doğru değilse değiştiririz birazdan. Buyurun efendim. Önce kim konuşmak ister? Türkan Şoray Umut Veren Kadın Oyuncu Ödülü Ben Bir Denizim filmindeki performansıyla Sitare Akbaş'ın oluyor. Ve dahi yine Türkan Şoray Umut Veren Kadın Oyuncu Ödülü Plaza filmindeki performansıyla Deniz Altan'ın oluyor efendim. Alkışlar umut veren kadın oyuncularımıza. Buyursunlar efendim mikrofonu sevgili Ozan Çelik ödülünü. Tebrik ediyoruz. Ozan'cığım mikrofon senin. Ve Selin Yenici Nasipse Adayız filmdeki performansıyla ödülünü aldı. Mikrofon sizin efendim, buyursunlar. En iyi sanat yönetmeni ödülü sevgili Çağrı Aydın'ın oldu. Efendim.
Tekrar buyursunlar.
Uzun
<laughs>
Hocam hayırlı olsun.
Kim önce? Serdar'dan başlayalım.
Bunda ne bir tavsiyen olur ne de...
Buyurun lütfen.
Neden Gregor Samsa gibi bir sabah böcek?
Üzere sahneye geldiler.
Saçmalamayı kes oğlum.
Evraklara imza atman gerekiyor.
Filmden galiba kısa bir sahnemiz var.
Otur yerine.
Buyursunlar efendim, mikrofon sizin. Ercan Kesal'ın oldu. Efendim buyurun, ödülümüzü alalım önce isterseniz. Sonra da mikrofon sizin. Biraz yukarı kaldırabilirsek Ercan. Ops, tamam. Pardon.
Ödülümü bugün burada olmayan festivalin direktörü sevgili dostum Kadir Beycioğlu'nu ve onun kıymetli oğlunu, bizden erken ayrılan oğlunu anarak onun nezdinde evlatlarını erken kaybetmiş bir ülkenin çocuğu olarak Kadir Beycioğlu için alıyorum. Bora adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
En iyi filmi nasıl seçtiniz? Bunları nasıl seçtiniz? Ben olsam hiç karar veremezdim herhalde. Hepsine birincilik verdim. Evet. En iyi film ödülü Nasipse Adayız.
27. Uluslararası Altın Koza Film Festivali en iyi film ödülü Nasipse Adayız'ın oluyor. Tüm film ekibini o güzel alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim. Nasipse Adayız 27. Altın Koza Film Festivali en iyi film ödülünün sahibi oluyor.
Camialarının bir ferdi olduğum için onur duyduğum hekimlik camiasının sahada yaşadığımız zor günlerde cansiperhane çalışan değerli arkadaşlarımın adına alıyorum efendim. Sağ olsunlar.
Tebrik ediyoruz efendim, kutluyoruz. Bu arada Altın Koza Film Festivali'nde buluşuncaya kadar efendim hepinize hoşça kalın.
Yarın saat 23'te TV8'de 10.30'da da Paris'te yayınlanacak.